Merhaba arkadaşlar. En son dersimizde katsayılar toplamı ve sabit terimi vermiştik. Bu dersimizin başlangıcında da bir polinomun tek dereceli ve çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamını vererek başlayalım. Sonrasında örnek çözümleri yapalım. Ufak bir hatırlatma olsun. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyorduk. Polinom ne olursa olsun. Yani polinom px ise sabit terim p sıfır değeri oluyorken polinom px artı iki iken sabit terim x yerine sıfır yazdığımızdan p iki olmuş oluyordu. Katsayılar toplamı ise x yerine bir yazmaktı. Yani polinom px ise p bir'di katsayılar toplamı. Eğer px artı iki ise x yerine bir yazdığımız için p üç değeri oluyordu katsayılar toplamı. Şimdi bir polinomun çift dereceli terimlerinin katsayılar toplamına bakalım. Hatta hem çift hem teki aynı anda anlayacağımızı düşünüyorum. Şöyle yeterince uzunlukta bir polinom alalım. Oradan anlamaya çalışalım. Şimdi polinom böyle aldım. Bilerek hep artı aralarında pozitif katsayılar aldım yani. Bütün terimlerin katsayılarını pozitif aldım ki daha rahat anlayalım. Burada çift dereceli terimler neler? iki x üzeri altı mesela. Buradaki altı kuvveti çift değil mi? O zaman bu iki çift dereceli terimin katsayısı. Peki bu beş aynı şekilde x dörtlü terimin katsayısı olduğu için yine çift dereceli terimin katsayısı. X karenin katsayısı olan burada bir sayısı var. O da çift dereceli terimin katsayısı ve buradaki sabit sayı olan altı da yine x üzeri sıfırın katsayısı olduğu için çift dereceli terimin katsayısıdır. Biz istiyoruz ki iki artı beş artı bir artı altıyı bulalım. Yani çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulalım. iki artı beş artı bir artı altı. Katsayılar toplamı dendiğinde biz x yerine bir yazarak çok kolay sıyrılmıştık bu işin içinden ama şimdi x yerine bir yazıyorum. Bakın ne oluyor? P bir eşittir dört artı iki artı üç, beş, iki, bir, yedi, altı hepsini yazıyorum. Ama ben dördü istemiyorum mesela. Ne istiyorum? iki artı beş artı bir artı altı istiyorum. X yerine bir de eksi bir yazdığınız zaman biraz bir ayrışma yaşanacak. Bakın şimdi P eksi bire bakalım. Eksi bir yazınca eksi bir üzeri yedi yine eksi bir eksi dört oluyorken eksi bir üzeri altı artı bir olduğu için artı iki oluyor. Bakın terimler nasıl ayrıştı. Yani açıkçası tek derece terimler eksi kata dönüştü. Çift derece terimler negatifin katsayısı pozitif olduğu için aynı işarette kaldılar. Ve böylelikle teklerle çiftler farklı görünmeye başladılar. Eksi bir yazmaya devam ediyorum. X üzeri beşte ne oldu? Eksi üç oldu. X üzeri dörtte yine artı oldu. Artı beş, x küpte eksi iki, x karede artı bir. X'te eksi yedi. Sabit sayı yine altı. İşte bunları topladığınız anda tekler imha olacaklar. Değil mi? Topladığınız anda tekler bir anda imha olacaklar. Ama çiftler bu sefer ikişer tane olmuş olacaklar. Yani ben sadece iki artı beş artı bir artı altıyı istiyorum. Ama toplayınca ne geliyor? Tekler sıfırlandılar. Çiftlerse iki tane oldular. iki tane iki, iki tane beş, iki tane bir, iki tane altı. O zaman ikiye bölsem bitecek bu iş. Çünkü bu iki parantezinde tam olarak aradığım toplam burada. Bak iki artı beş artı bir artı altı bölü iki dersem tamam. O halde şöyle olmuş oluyor. Bir Px polinomunda çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı P bir artı P eksi bir bölü ikiymiş. E tek ne olacak? Tek derece terimler. Çok çok basit. Hemen şunun üzerine göstereceğim. Çizdiklerimi temizleyeyim. Bu sefer de dördü, bak dört artı, bunu da farklı bir renkle dört artı üç artı iki artı yediyi öğrenmek istiyorum. P bir yazdım. Toplamlara geldi. P eksi bir yazdığımda tek dereceli terimler eksi katı, çift dereceli terimlerin yine aynısı gelmişti. Bu sefer yapacağım tek hareket şu. P eksi bire eksiyle çarpıp toplarsam bu sefer tek dereceli terimler aynı hale gelecek. Çift dereceli terimler zıt kalacaktır. Bu ikiler bak mesela bu eksi iki olduğu için toplayınca gidecekler. Eksi dört artı dörde dönüştü. dört dört daha sekiz oldu. Ya da dört ya da iki tane dört oldu. Artı bak ikiler gittiler. Eksi üç artı üç oldu. iki tane üç oldu. Eksi beşler gittiler. Eksi iki iki oldu. iki tane iki. Ve eksi birler gitti. yedi yedi iki tane yedi oldu. iki parantezinde tam olarak bak istediğim şey dört artı üç artı iki artı yedi. dört artı üç artı iki artı yedi geldi. Bunu da yine ikiye bölersem tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulmuş olacağım. Yani polinom px ise tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı P bir eksi p eksi bir bölü iki ile bulunur diyebilirim. Burada yine dikkat edeceğimiz şey şu. Polinom px ise böyle. Mesela polinom p x artı üç ise bak x yerine bir koydun p dört, x yerine eksi bir koydun p iki. Eğer bunları toplar ikiye bölersen çift dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulursun. Eğer bunları çıkarıp ikiye bölersen tek dereceli terimlerin katsayıları toplamını bulursun. Yani polinom ne olursa olsun x yerine bir ve eksi bir yazıyoruz. Şimdi örnek çözmeye başlayabiliriz. Evet, px polinomunun sabit terimi otuz iki demiş. Sabit terim nasıl bulunuyordu? X yerine sıfır yazılarak bulunuyordu. Yani diyor ki p sıfır, x yerine sıfır yazdığım zaman otuz iki gelecekmiş cevabı. X yerine sıfır yazıyorum hemen. B üzeri beş oldu. B üzeri beş eşittir otuz iki ise Neyin beşinci kuvveti otuz iki idi? ikinin değil mi? O halde b eşittir ikidir dedik. B'yi kolayca bulduk. Katsayılar toplamı da eksi bir dedi. Şu anda px'in güncel durumunu bir yazalım. Ax artı iki üzeri beş polinomunda katsayılar toplamı eksi bir. E, katsayılar toplamında x yerine bir yazılarak bulunuyordu. bir yazdığım zaman yani a artı iki oluyor. A artı iki üzeri beş eşittir eksi birmiş. Eksi bir olması lazım içerisinin ki beşinci kuvveti eksi bir olsun. Demek ki a eşittir eksi üç geldi. Polinomu tamamıyla öğrenmiş olduk. Polinomumuz eksi üç x artı iki üzeri beşmiş. Diyor ki tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamını bulunuz. Yani ne istiyor? X yerine bir yazıyorum, eksi bir yazıyorum. Çıkarıp ikiye bölüyorum bunları. Bunu arıyoruz. bir yazdığımız zaman zaten eksi bir geliyor. P biri biliyoruz diye hemen hızlıca geçtim orayı. Eksi bir yazdığımız zaman ne geliyor? beş üzeri beş geliyor. beş üzeri beş bölü iki. Ah, keşke hesaplasaydım önceden de soruyu öyle yazsaydım. Bu belaya ben girdim, ben çıkartacağım. beş üzeri beşi hesaplıyorum hemen. Evet, beş çarpı beş yirmi beş, yirmi beş çarpı beş yüz yirmi beş, bir daha beşe çarptım altı yüz yirmi beş, bir daha çarptım üç bin yüz yirmi beş. üç bin yüz yirmi beş. Eksi birden üç bin yüz yirmi beşi çıkartacağım. ikiye böleceğim. Eksi üç bin yüz yirmi altı bölü iki. O da eksi bin beş yüz altmış üç geldi. Örneklere devam edelim. Px artı iki polinom verilmiş ama a'yı bilmiyoruz. İçerisinde bir a bilinmeyeni var ama katsayılar toplamı sayesinde a'yı bulabiliriz gibi gözüküyor. Px eksi üç polinomunun sabit terimini bulunuz demiş. Öncelikle arkadaşlar verilenleri bir matematik dilinde yazalım. Katsayıları toplamı demek x yerine bir yazmak demekti. Yani bir yazınca ne oldu? P üç oldu. P üç eşittir dokuz demiş oluyor soru, değil mi? Yazalım x yerine biri. iki eksi a artı dört eşittir dokuz. Buradan a'yı yalnız bıraktığım zaman eksi üç geldiğini görüyorum. A eşittir eksi üçmüş. Yani p x artı iki polinomunda a yerine yazarsam polinom iki x kare artı üç x artı dört. Şimdi burada px eksi üç polinom, bak dikkat, px eksi üç polinomunun sabit terimi. Sabit terimde x yerine ne yapıyoruz? sıfır yazıyoruz değil mi? X yerine sıfır yazdım. Ne oldu o zaman soru? Neyi soruyor oldu? P eksi üç nedir dedi soru bak. P eksi üç nedir? Yani soru aslında şu hale geldi. Yani değer bulma sorusu oldu. P eksi üç nedir? X yerine ne yazmalıyım? Eksi beş yazmalıyım bak. Çünkü P eksi üçü öğrenmem gerekiyor artık. İş sabit terimden, katsayılar toplamından çıktı. Biz onları kullanarak polinomda değer bulma sorusuna dönüştürmüş olduk artık soruyu. X yerine eksi beş yazınca soru çözülmüş olacak. P eksi üç oldu. Eksi beş artı iki ki hedefim zaten P eksi üç bulmak eşittir. Eksi beşin karesi artı yirmi beş çarpı iki elli. üç kere eksi beş eksi on beş artı dört var yanında bize. otuz beş, dört daha otuz dokuz geldi cevap. Benzer örneklerle devam edelim arkadaşlar. Evet, Px polinomun katsayılar toplamı sabit terimin iki katıdır. Hemen diyorum ki bak bu cümleyi, bak bu cümleyi katsayılar toplamı sabit terimin iki katıdır. Bu cümle hemen ne anlama geliyorsa şuraya bir yazalım. Katsayılar toplamı demek P bir demek. Sabit terim demek P sıfır demek. Çünkü Px polinom verildi diye söylüyorum bunu. Sabit terimin iki katıdır dedi. Yani P bir P sıfırın iki katıdır. Böyle bilgi var elimizde. Tamam. Qx polinom verilmiş ama P polinomu cinsinden ifade edilerek verilmiş. Qx polinomunun sabit terimini soruyor. Yani soru aslında Q sıfır nedir diyor. Bunu verdi. Bunu soruyor. E ne yapacağız? Çaresiz Q sıfır için x yerine sıfır yazacağız tabii. Yani Q sıfır elde etmemiz lazım. Q sıfır eşittir. X yerine sıfır yazdım. P bir sıfır yazdım. Eksi iki P sıfır. Eksi iki çarpı P sıfır. sıfır. Bu da ne oldu? yedi artı yedi. Soru bu. Q sıfır bu. E bilmiyoruz. Bunlar nereden bileceğiz? Bir verilen vardı. Buna bir göz atalım ya. P bir eşittir iki P sıfır. A. A. iki. Bu tarafa atarsam P bir eksi iki çarpı P sıfır eşittir sıfır oluyor. P bir eksi iki P sıfır. Bakın P bir eksi iki P sıfır meğer sıfırmış. sıfır, yedi daha yedi geldi. Qx polinomu sabit terim yani Q sıfır değeri yediymiş. Evet, soru çok güzel. Gayet sınav tadında bir soru arkadaşlar. Bak Px eşittir iki çarpı Qx artı bir. Qx'te üç çarpı Rx eksi bir eşitlikleri vermişler. Px artı bir polinomunun katsayıları toplamının Rx artı iki polinomunun sabit terimine oranını bulunuz demiş. Öncelikle bu istekler matematik dilinde neye karşılık geliyor bir bakalım. Px artı bir polinomunun katsayıları toplamı. Katsayıları toplamı sen polinom nasıl dersen de x yerine ben bir yazarım. bir yazdığın zaman ne oldu? P iki. Rx artı iki polinomunun sabit terimin oranı. Bunda sabit terimini x yerine sıfır yazmanız gerekiyor değil mi? Yazdınız R iki. P iki bölü R iki nedir? Soru bu. ikiyi güzelleştirelim. Evet. Şimdi P iki için tabii ki x yerine iki yazacağım. iki yazınca ne geliyor eşitlik olarak? P iki eşittir. Buraya ya da şurada P iki eşittir iki çarpı Q üç. Tamam. Peki R iki eşittir. R iki olması için x yerine üç yazmamız gerekiyor. Yine bak Q üç eşittir üç çarpı R iki. O zaman ben P iki gördüğüm yere iki çarpı Q üç R iki gördüğüm yere burada R ikiyi yalnız bırakmak için iki tarafı üçe bölmem yeterli. Q üç bölü üç eşittir R iki, öyle değil mi? R iki yerine de Q üç bölü üç yazabilirim. Ne oldu? Q üçler sadeleşti. üç ters çevrilince iki ile çarpıldı. iki kere üç altı geldi cevabımız. Evet, son soru olsun. Son soruya yakışır bir soru yazmaya çalıştım. Bakalım Px artı bir ve Rx polinomunun katsayıları toplamı sırasıyla dört ve eksi iki. Arkadaşlar bakın, soru ne kadar karışık olursa olsun verilen soruyu matematik dilinde izah edebiliyorsanız o sorunun yarısından fazlasını aslında çözmüşsünüz demektir. Çünkü soru daha açık bir hale gelmiş olacaktır. Bakın şimdi. Mesela katsayılar toplamı ikisini de x yerine bir yazacağım değil mi? bir yazdığım zaman ne oluyor? P iki dörtgen R bir eksi ikiymiş. Tamam. Bunu bıraktık buraya şimdi. Qx artı üç polinomunun da çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı altı. Yani x yerine bir ve eksi bir yazıp toplayıp ikiye bölünce altı gelecekmiş. Hemen yapıyorum. bir yazdım Q dört artı eksi bir yazdım Q iki. ikiye böldüm. altı gelecekmiş. Buradan Q dört artı Q iki on ikidir dedim. Bu da tamam. Toplamda elimizde üç tane ifade var. Rx'e dair böyle bir eşitlik vermiş. Oldukça karmaşık gözüküyor. Olduğuna göre Qx artı iki polinomunun sabit terimi. Bunu elbette bunu kullanarak zaten geçişler yapacağız. Qx artı ikinin sabit terimi de nedir? X'lerine sıfır koyduk. Q iki soruluyor. Öncelikle R'ye dair ne demişti? Rx polinomunun katsayıları toplamı demişti değil mi? Rx e, o zaman x yerine ben bir yazdığım zaman sonuç eksi iki olacaksa burada bir x yerine bir yazalım. R bir yani eksi iki eşittir. Q içerisinde ne var? P, x yerine bir yazdım unutma. üç, bir daha dört, ikiye böl iki yani P iki. İşe bak, P ikiyi verdi bize dört diye. O zaman P iki yerine dört yazıyorum hemen. Bu dört. Eksi iki eşittir Q dört. Bak, yeni bir şey daha öğrendik. Q dört. Bak Q dört burada adı geçiyor. Q ikiyi bilmiyorum. Aa, o da soruluyor. İş bitti hemen. Q dört yerine eksi iki dersem eksi iki artı Q iki eşittir on ikiymiş. Yani Q iki eşittir on dört geldi. Sorunun cevabı. Üstelik daha bitmesini beklemiyorduk değil mi? Biraz uğraştırır diye düşünüyorduk ama soru hemen çıktı. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Yani kitaplarınızda neler çözebilirsiniz? Polinomda değer bulmayı çözebilirsiniz. Sabit terim, katsayılar toplamı, çift dereceli, tek dereceli terimlerinin katsayıları toplamına dair soruları çözebilirsiniz. Sırada polinomda işlemlere başlayalım. Toplama, çıkarma ve çarpmayı yapalım. Ondan sonra araya bir derece kavramı koyalım. Ondan sonra en sona işin en keyifli kısmı olan bölmeyi bırakacağız. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Destekleriniz için teşekkür eder. İyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.